Önemini belirten konuşmayı yapması için dört A sınıfından Ecrin Meseyleri buraya davet ediyorum.
on iki Mart gününün anlam ve önemi. Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Yine bir on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabul ediliş gününde bir araya gelmiş bulunuyoruz. Peki ne olmuş da bugün bu kadar önemli olmuş ve her yıl bugün kutlama gereği duymuşuz? Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Osmanlı'nın dağılma sürecine girmesiyle başlayan sıkıntılar, dünya devletlerinin milletimizi esir etmesi ve ülkemizi istila etmeleriyle devam etti. Bunun sonunda da milletimiz canını, dinini, namusunu, geleceğini, kısaca her şeyini kurtarmak için Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Sefaletler ve imkansızlıklarda devam eden Kurtuluş Savaşı yüz binlerce şehit verilmesiyle kazanıldı ve ülkemiz düşman işgalinden kurtulup bağımsızlığını kazanmış oldu. Meclis kurulduktan sonra da her bağımsız milletin olduğu gibi bizim de birlik beraberliğimizi sağlayacak, ordumuza güç verecek ve vatanımızı kurtarmak için çektiğimiz acıları ve gösterdiğimiz kahramanlıkları hatırlatacak bir marşımız olması fikri ortaya çıktı. Bunun için büyük para ödülü olan bir yarışma düzenlendi. Yarışma sonucunda o günleri bizzat yaşayan ve yaşayanları en güzel şekilde anlatan Mehmet Akif Ersoy'un şiiri birinci olmuştu. Mehmet Akif bu, ma- bu marşı milletimize armağan ederek para ödülünü de kabul etmemiştir. İşte Mehmet Akif'in bu şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde de resmen İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. O günden beri içimizdeki vatan sevgisinin sönmemesi için İstiklal Marşı'mızı okur, o günleri unutmamaya çalışırız. Bizler de atalarımızın binbir zorlukla kazandığı sahip çıkmalı ve onlara her zaman şükran anmalıyız. Sözlerimi Mehmet Akif'in şu cümlesiyle bitiriyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
dört C sınıfından Esra Nur Akay'ı Mehmet Akif Ersoy'un hayatı başlıklı yazıyı okuması için huzurlarınıza davet ediyorum.
Mehmet Akif Mehmet Akif Ersoy'un hayatı. Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Dini eğitimini babasından alan Akif, öğrenimine Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başladı. Buradan mezun olduktan sonra sırasıyla Fatih Rüştiyesi, İstanbul İdadisi ve Halkalı Baytar Mektebi'nde öğrenimini sürdürdü.
Akif gittiği tüm okullarda başarısıyla diğer öğrencilerden sivrilmişti. Farklı bölgelerinde baytarlık yapan Akif kendisini ideallerine vermek adına bu görevini bıraktı. Darülfünun'da ve Halkalı Ziraat Mektebi'nde edebiyat dersleri vermeye başladı. Bu sırada çeşitli dergilerde yaz- yazıları yayınlandı. Akif Çanakkale Zaferi'nin haberini Arap topraklarında aldı. Öylesine bir heyecan duydu ki hemen kalemine sarıldı. Çanakkale Destanı'nı yazdı. Yazdığı İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü meclis tarafından milli marş olarak kabul edildi. Milli şair olarak bilinen Mehmet Akif Ersoy yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı günü vefat etti. Kendisini, e, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bir sestir o hakkı, İstiklal direncini haykıran bir ses. Bütün zaferlerimizi mısra mısra soluklayan nefes. Şahlandırır milli mücadele ruhunu ortaya döker. Vatanıma saldıran köpeğin dişlerini kökünden söker. dört C sınıfı öğrencilerinden Nis-, Nilsu Evracı ve Eslem Nida Toklu İstiklal Marşımızın yazılması ve İstiklal Marşımızın mecliste okunması başlıklı yazıları okuyacaklar. Arkadaşlarımızı buraya davet ediyoruz.
İstiklal Marşı'nın yazılması, yeni kurulan devlet için bir milli marş yazılması hususunda Büyük Millet Meclisi'nin altı ay müddet vererek açtığı İstiklal Marşı müsabakasına mühtelif şairlerinin gönderdiği tam yedi yüz yirmi dört şiir gelmişti. Bunlar Maarif Vekaletinde teşkil edilen bir komisyonda incelenmiş ve içlerinden altı tanesi seçilerek meclis matbaasına bastırılıp mebuslara dağıtılmıştı. Maarif Vekili bulunan Hamdullah Subhi Bey müsabakaya nakdi mükafat vaat edilmiş olması yüzünden iştirak etmemiş olan şair Mehmet Akif Bey'e müracaat ederek yazmasını istemişti. Bunun üzerine Mehmet Akif Bey, ben mebusum, müsabakaya iştirak etmem, ayrıca yazarım diyerek teklifi kabul edip ikamet etmekte olduğu Taceddin Dergahı'nda kahraman ordumuza ithaf ettiği İstiklal Marşı şiirini yazdı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İstiklal Marşı'nın mecliste okunması. İstiklal Marşı sadece bir şiir değil, ruhları coşturan bir sanat eseridir. Mecliste Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey tarafından okunduğu zaman heyecan ve tezahürat son haddini bulmuştu. Her mısrası, her kıtası sürekli alkışlarla karşılandı. Maarif Vekili kürsüye çıkarak büyük bir heyecanla İstiklal Marşı'nı okuyor. Marşın gene her mısrası, her kıtası hala sürekli alkışlarla karşılanıyordu. Meclisi büyük bir heyecan kaplıyordu.
Abdülgafur Efendi dua ediyor, bütün mecliste amin sesleri yankılanıyordu. O gün İslam için en muazzam bir gündü. Hayatında bu kadar heyecanlı bir gün geçirmediğini söylüyordu. Nihayet on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü oylamada İstiklal Marşı olarak kabul edildi. Ve sonra da bütün mebuslar ayağa kalkarak Maarif Vekili'nin tekrar okuduğu İstiklal Marşı'nı ayakta dinlediler. Bu ayakta dinleyiş aynı zamanda makus tarihinde yanan bir yüce milletin ayağa kalkışıydı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
dört A sınıfından Sedef Yanar'ı İstiklal Marşımız adlı şiir okuması için buraya davet ediyorum.
İstiklal Marşı. Fakat bizimkisi ayrı. Marşıdır. Başka Roda Bahanı. Küçümsemem ama marşımız kahramanlar destanı. Gönülden oku benimse. İstiklal'in hürriyeti, ruhu anlatır bu marş benimse. Milletin tarih ve ülküsünü bu nesle yansıtan değer, dillerin kalplerin coştuğu bu diziler her şeye değer. Bir sestir o, hakkı, istiklali, direnci haykıran bir ses. Bütün zaferlerimizi mısra mısra soluklayan nefes. Şahlandırır milli mücadele ruhunu ortaya döker, vatanıma saldıran köpeğin dişlerini kökünden söker. Bedir Asım'ın denk Mehmet'in, Fatih'in, Yavuz'un sesi. Bu gönülden kükreme duyan hainin kaçar neşesi. Başka İstiklal Marşı'nı Allah bu millete yazdırmasın, vatanımda düşmanlara kendi mezarına kazdırmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
dört A sınıfından Gamze Çetin Mehmet Akif adlı şiir okuması için buraya davet ediyoruz.
Mehmet Akif, Kürsü'nde bir adam vardı. Dilinde kalem, elinde kalem. Yazar okurdu, okurdu. Can kulağıyla dinledi onu alem. Haydi dedi, durma dedi. Cihanı cihana davet etti. Herkes ona itimat etti. Düşman ülkeyi korkuyla terk etti. Fetva verdi, nutuk çekti. Ülkesi için evini terk etti. Beni dinlediğiniz için çok...
Marş çalınca Bu marş çalınca yürekler Hatırla zaferi, zaferler, yiğitlikler Kaybolan binlerce insan gelir. Şimdi dört C sınıfından Şemur Şahin ve dört A sınıfından Elif Çalışkan Atatürk'ün ve Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'na yorumlarını okuyacaklardır. Arz ederim.
Mehmet Akif'in İstiklal Marşı'na yorumu. O günler ne samimi ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir felaket karşısında bunalan ruhların ıstıraplar içinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılmaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Ya o günleri yaşamak lazım. Lazım. O şiir artık benim değildir. O, o milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı daha yazdırmasın.
Program böyle mi dinlenir arkadaşlar? Bekle, bekle. Bekle, daha var.
Atatürk'tür İstiklal Marşı. Bu marş bizim devrimimizi anlatmak lazımdır. İstiklal Marşı'nda İstiklal davamızın anlatması bakımından büyük manası olan mısralar. En beğendiğim yeri de burasıdır. Hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Benim bu milletten asla unutmamasını istediğim mısralar işte bunlardır. Asırlar boyunca söylenmeli ve bütün yer ve ayar anlamalıdır ki Türk'ün Mete hikayesinde olduğu gibi her şeyi, hatta en mahrem hisleri bile tehlikeye girebilir. Fakat hürriyeti asla. Bu pasajı her vakit tekrar ettirmek bunun için lazımdır. Bu demektir ki efendiler, Türk'ün hürriyetine dokunulmaz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Genç Mehmet'in Fatih'in Yavuz'un sesi, bu gönülden titremeye duyan hainin kaçar neşesi. Başka İstiklal Marşımızın Allah bu millete yazdırmasın, başından düşmanları kendimizlere kazdırmasın. Dört A sınıf öğrencilerimizden Ecem Naz, Selvi Naz, Şeyda, Rana, Zeynep, Ebrar, Ayşe ve Yağmur Emine'yi işaret dili İstiklal Marşı'nı okumak üzere sahneye davet ediyoruz.
Son hocam. Bir kısmı aldı. Bir kısmı almış öğrenciler.
Abi program bitmek üzere, göndereceğim hoparlörü. Bitmek üzere program. Abi vallahi şurada da on saniye gönderiyorum. Tamam.
Programımız burada sona ermiştir.